Değerli dostlar, şu anda görmüş olduğunuz vaşak. İlk defa bu kadar yakından görüntülüyorum. Biliyorsunuz ben bu çevrede vaşağı görüntülemiştim. Tekrardan azim ettim. İkinci kez görüntülemek için buralara et, kemik bıraktım. Bakın normalde burada beslenmiş. Alt tarafına da bırakmıştım. Şu anda da buraları kokluyor. Devam edip yoluna bakıyor. Saat beş on iki.
Evet değerli dostlar, herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yine e, dağlarda hayvanları besleyeceğiz ve gelen hayvanları videoya çekeceğiz. Bakalım hangi hayvanlar gelecek. E, bugün farklı bir biraz projeyle ilerledim. Şimdi kameramızı kurduk. E, bu sefer kalın kemikler getirdim arkadaşlar. Böyle vahşi doğada olan etçil hayvanlar gelsin diye. Örnek işte kartaldır, kurttur, vaşaktır, tilkidir. Bu şekilde etin kokusuna gelebilecek hayvanları bekleyeceğim bugün. Gece bakalım neler olacak, neler gelecek çok merak ediyorum. Şöyle şu alanı gösterelim arkadaşlar. Bakın oraya kalın inek kemiklerinden getirdim. Ee, onlara kemiğin kokusuyla, işte bu kemikler şimdi biraz güneş görünce kokmaya başlarlar. Ee, kargalar falan da bunların uçuşun üstüne uçuşunca veya saksağanlar, işte mesela vahşi doğada olan, böyle tepelerde olan hayvanlar vardır. Şu an belki de izliyorlar. Bunlar buraya kuşların kalkıp inişini gördükçe burada bir şeyin olduğunu fark ediyorlar. Ve bu vuran güneş bunun kokusunu yayıyor. Yani kurtlar olsun, tilki olsun, vaşak olsun bu etin kokusunu belli kilometreden alabiliyor. Bugün onları bekleyeceğim. Bakalım ne göreceğim, çok merak ediyorum gerçekten. İnşallah tilki gelmez. Her zaman tilkiler geliyordu. Tilki gelmez bu sefer. Burada görüntülediğim o vaşak, tam şu kısımda görüntülediğim o vaşak. İnşallah gelir, bunlardan beslenir, onu daha yakından görmüş oluruz. Veya kurt, çakal hangisi olursa gelirse daha memnun oluruz. Geçen arkadaşlarım Vali Konağı'nın orada arkadaşlar kurt görmüşler. Ee, çarşamba günü de o taraflara bir böyle hani proje yapıp kurmayı düşünüyorum. Bakalım orada kurtlarını görüntülenen noktada kuracağım inşallah. Bakalım arkadaşlar. Ee, şu anlık hoşça kalın, dostça kalın. İnşallah bakalım neler gelecek göreceğiz.
Değerli dostlar, burada görmüş olduğunuz keklik, kınalı keklik. Daha öncesinde kınalı keklikleri çekmiştim biliyorsunuz. Bu bir yavru. Sürüsünden artık ayrılmış. Bunlar belli bir aşamaya geldikten sonra sürüden ayrılıyor biliyorsunuz. Veya sürüyü kaybetmiş de olabilir. Tek olarak görüntülendi. Veya bazen de gidip kendilerine yeni bir sürü kurabiliyorlar. Veya farklı sürüye karışabiliyorlar.
Burada arkadaşlar vaşağı ilk defa bu kadar yakından çekiyorum, görüyorsunuz. Yani kameraya yaklaşık elli altmış santim uzaklıkta. Şöyle aşağıda kemikler, etler bırakmıştım. Muhtemelen aşağıdakileri yedi. Görünen kısma geldiği zaman kamera onu çekmeye başladı. Burada da arkadaşlar karnı bakın tok bir şekilde. Ben bu çevreye komple et atmıştım. Onları kargalar da biraz dağıtmış. Orada muhtemelen beslendi. Şimdi yukarıya doğru gidiyor. Burada bakın yine oralarda koklayarak gidiyor. Yaklaşık bir haftadır arkadaşlar vaşağın bu kadar yakına gelip de hani onu yakından görüntülemek için bekliyordum. Çok şükür şu anda çok yakından çektim. Sizlerin de görmesini istedim. Burada da arkadaşlar bakın farklı bir gün yine. Farklı saat daha doğrusu. Burada tilki arkadaşlar gelip yine bırakmış olduğum oralara bakın hep kemik et bırakmıştım. Onlardan besleniyor. Daha yakın görüntü olarak da zaten görüntülenecek. Şu an bu bakın alt kısımda kırmızı gibi gözükenler et ve kemik parçacıkları. Keklik yine tekrardan görüntülemeniz açısından burada tekrardan ben videoya koydum. Bunları kısa kısa kesitler olarak hani çekiyor kamera. Bazen otomatik, bazen ben kendim çekiyorum. Kınalı keklik arkadaşlar, bu sürüsünü kaybetmiş ya da hani sürüden ayrılmış da olabilir. Bu ilk zamanlar geldiği zaman yavruydu, bir tık büyümüş. İlk çektiğim zamanlar görebilirsiniz daha küçük. Şu an yavaş yavaş büyüyor. Tilkiyi görüyorsunuz arkadaşlar. Kuyruğu falan çok süslü ve acayip büyük, uzun. Şu an bakın orada et var. O etten besleniyor arkadaşlar. Bakın orada kemik var. Kemikli et. Onu yiyor. Burada da tam yakına geliyor. Buradaki ben bu etrafa komple et ve kemik parçacıkları bıraktığım için çepeçevre yapıyor. Bazen ona kamerayı döndürdüğüm zaman kaçıyordu. Muhtemelen şu anki kaçışı da ona denk gelmiş olabilir. Böyle kamerayı bazen oynatabiliyorum. Hani üç yüz altmış derece oynama olduğu için. Burada bir an kaçmasının nedeni odur. Hani ona doğru çeviriyorum ki normalde çekmek için ama o anda kaçıyor. Değerli dostlar, bildiğiniz üzere yani ben bu şekilde yaban hayatı çekiyorum. Şu ana kadar görüntülediğim hayvanlar yani ara ara paylaşıyorum. Zaten izleyebilirsiniz. Burada tilki yine aynı şekilde birkaç kez hani kesit olarak koyuyorum ki konuşabileyim diye yani videoda. Şu ana kadar çekmiş olduğum en ilginç hayvan vaşak. Yani vaşak biliyorsunuz nesli tükenme tehlikesi altında. Yani çok sık rastlanan bir hayvan değil. Bu kadar yakından bilmiyorum kimse çekmiş midir? Bakın çok yakından çekiyorum. Benekleri olsun, işte kuyruk yapısı olsun, pati yapısı olsun arkadaşlar, kulak yapısı olsun çok net. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere değerli dostlar.